Ürünlerinin veriminin ve kalitesinin artması amacıyla hazırladığımız arı kovanı dağıtım ve teslim törenine hepiniz hoş geldiniz.
Arı olmasa dünyada polenizasyon olmaz, hayatın devamı olmaz. İşte bugün dağıtacağımız bu kovanlar Alaşehir'de arıcılığın gelişmesine yardımcı olacak. Bu kovanlar bizim hem ürünlerimizin polenizasyonuna, kirazda olsun, kestanede olsun daha yüksek verim elde edilmesine ve bu açıp solan çiçeklerin nektarının alınarak ekonomiye kazandırılmasına yardımcı olacak. Buradan sadece bal elde etmeyeceğiz. Aynı zamanda propolis elde edeceğiz, arı sütü elde edeceğiz. Yani polenlerimizi elde edeceğiz ve buralardan da arı üretimi yaparak diğer arıcılara da destek olacağız. Köylüyü milletin efendisi yapıncaya kadar çalışacağız. İnşallah hep beraber güzel şeylere imza atacağız.
Bugün burada üreticilerimize destek vermek için toplandık. Biz arıcılarımıza kovan desteği kampanyasında yüzde elli hibe destekli üç yüz altmış kovanımızı bugün Alaşehir'deki üreticilerimizle ulaştıracağız. Bunun yanı sıra geçen yaz yangında maalesef elli yedi tane kovanımız yandı. Oradaki üreticimiz çok mağdur oldu. Onlara da yüzde yüz hibe destekli bu elli yedi kovanını vereceğiz. Yaralarına merhem olmak istiyoruz. İnşallah önümüzdeki yaz Allah'ın böyle bir daha felaket ne Manisa'ma ne ülkemin hiçbir yerine yaşatmaz. Bunun yanı sıra bugün Alaşehir'imizde dört yüz on yedi kovan dağıtırken Manisa genelinde de iki bin kovanımızı dağıtacağız. Demirci, Kırkağaç, Soma'da kovan dağıtımımız tamamlandı. Bugün Alaşehir ve Kula ilçemizde de kovan dağıtımımız devam edecek. Önümüzdeki günlerde Selendi ve Salihli ile birlikte iki bin tane kovanımızı üreticilerimize ulaştırmış olacağız. Bunun yanı sıra Gölmarmara Arıcılık Eğitim ve Ana Arı Üretim Merkezi'nde de kişi başı on adet ana arıyı ücretsiz bir şekilde üreticilerimize teslim edeceğiz. Ve buradan ki eğitmenler sayesinde de arıcılık işiyle uğraşan üreticilerimize yetiştiricilik, temel arıcılık eğitimi, arı sütü eğitimi ve polen eğitimini de bunu sağlayabilen bir belediye olacağız biz. Verdiğimiz kovanların sizlere bereket getirmesini, ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza bereket getirmesini ve Manisa'nın ekonomisine de katkı sağlamasını umuyorum. Buradaki ballarımızı afiyetle inşallah Manisa'mdaki tüm evlatlarımıza yedirmek bizlere nasip olsun. Bereketli ve hayırlı uğurlu olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize verdiği bu destekten dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, belediye bunları hediye ediyor.
yüzde elli hibe destekli kovanlarımızı bugün arıcılarımıza ileteceğiz. Ve yüz seksen tane kovanımızı Kula ilçemizde teslim ediyoruz. Kişi başına on adet yüzde yüz hibe destekli ana arı desteğini de bugün biz üreticilerimize vereceğiz. Yine Gölmarmara'da arıcılık eğitiminde birlikte ürettiğimiz ve çalıştığımız ekip arkadaşlarımızla birlikte temel arıcılık, ana arı yetiştiriciliği, arı sütü ve polen üretim konusunda da eğitim faaliyetlerinizi sizlerle birlikte gerçekleştiriyor olacağız. Sadece arıcılıkta değil, tarımda ve hayvancılıkla uğraşan tüm üreticilerimize daha verimli, daha güçlü bir yapıya ulaşmasını hedefliyoruz. Ülkemizde yaklaşık olarak yılda yetmiş seksen bin buzağı doğumu oluyor. Ama maalesef bunların yüzde onu, yani yedi bin ya da sekiz bin civarında buzağımızı da maalesef hayatta tutamıyoruz. Bunun en önemli sebepleri ise ishale bağlı ölümler olduğunu görüyoruz. Bu verdiğimiz, e, gıda takviyesi ve bu verdiğimiz ürünlerle birlikte artık buzağı ölümlerinin son bulmasını, buzağlarımızın hem bizlere bereket getirmesini ve hem de ülke ekonomisine katkıda bulunmasını hedefliyoruz. Bugün süt kooperatiflerimize dağıtacağımız iki bin adet takviye edici mama, biberon ve yalama taşı desteğiyle birlikte sizlere bir nebze olsun destek vermek ve sizlerin yanında olduğumuzu belirtmek için bugün buradayız. Biz şunu hedefliyoruz ki kooperatiflerimiz daha çok büyüsün, daha çok güçlensin. Onlar güçlenince biz üreticiye tek bir noktadan daha doğru yatırımlar ve destekler vereceğimizi biliyoruz. Çünkü tarımsal ve hayvancılık üretimini desteklememiz bizim en ana görevlerimizden bir tanesidir. Biz Manisam'da tarımıyla, sanayisiyle hep birlikte bütün var olan varlıkların değerlenmesi için ve üretime ve Manisam'a değer katması için oluşacak her türlü projenin de yanında olacağız. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Ben sizleri çok seviyorum. Varlığımız, birliğimiz daim olsun, saygılarımla.